Arkadaşlar çekirdeklerimiz burada. Kazdık burayı, suladık.
Daha var limon. Daha var limon.
Suladık. Çekirdeklerimizi koyuyoruz. Bismillah diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Basalım iyice.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sizin için yani çok zorluklara katlanıyoruz. Az önce Eymen'in annesi Eymen'in ağzına sıçtı. <laughs>
Eymen annesi çağırdı. Bayağı kızacak kesin. Benim şu Sana biraz ayağımı göstereyim.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani katlandığımız zorluklara bakın. Ayağımız gitti yani.
La benimki şey olmuş biraz ama.
Benimki? Benimki nasıl gözüküyor?
Kanka bu ne?
Hamza benimki de bir o kadar.
Fatih.
Hamza benimki de bir o kadar. Benimki nasıl?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz çekirdeklerimizi ektik.
Seninki de bayağı oğlum.
Evet.
Şimdi birazdan toprak kazıp üstüne ekeceğiz arkadaşlar. Güzel bir toprak alacağız. Diğer videoları da bekleyin. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşürüz.